Bu yozlaşma İslam bünyesinde fıkha şiddeti adeta okşayan, ona zemin hazırlayan bir suni yapı, bir zorlama yapı getirdi. Şimdi dün okuyorum, esirlere nasıl muamele edilecek? Bakın şimdi. Hasan-ı Basri gibi o dönemin İslam ilimlerinin tümünde otorite sayılan bir ismi. Büyük çekişmeler var orada. Revvas el-Kalaci'nin eserinden alarak söylüyorum bunları. Esirlere muamele nasıl olacaktır? Fıkıhta aşağı yukarı bugün de egemen kanaat şudur. Hatta fetva budur. Efendim devlet başkanına, halifeye, imama bırakılır. O isterse öldürür, isterse esir olarak tutar, isterse salıverir. Şimdi ben Hasan el-Basri'den alarak ve onun gibi düşünen fukahadan alarak söylüyorum. Hayır, KUR'AN-ı Kerim Muhammed Suresi dördüncü ayete göre diyor esirlere muameleyi yapacaksınız. O ayet ne diyor? Esirleri ya tamamen bağışlayarak serbest bırakırsınız yahut fidye alarak karşılığını serbest bırakırsınız. Ne tutsaklığını devam ettirebilirsiniz, ne katledebilirsiniz. Devlet başkanının böyle bir yetkisi yok diyor. KUR'AN buna izin vermez. Cevap: o ayet neshedilmiştir. Şimdi sahabi nesline bakıyorsunuz. O ayetin neshedilmediğini söyleyen ve sahabenin hocaları mevkiinde olan insanlar var. Ha, operasyon bu, bu bir şiddet üretme kurumudur. Yani esirlerin bin küsür yıllık bir tarih boyunca din adına öldürülmesi veya tutsak edilmesiyle edilmemesi, fidyeli veya fidyesiz serbest bırakma, bırakılması muazzam bir farktır. Şimdi bunları detaylandırmaya gitmeyeceğiz. KUR'AN-ı Kerim cana kıymak cihanı yıkmaktır mealinde bir ayet taşıyor. Bir cana kıymak cihanı yıkmak gibidir. Bütün cihanı, bütün insanlığı öldürmek gibidir. Şimdi İslam'ın manası barıştır. Bu ayet ne oluyor? Şuna bakar mısınız? Başka, bu KUR'AN'ın ayeti. Yaş bitkilerin çok büyük zaruret yoksa özellikle yaprak açımı döneminde kesilmelerini İslam terbiyesi en azından. Bunlar şimdi gitti. Müslüman ülkeler yeşil katili haline geldiler. Yasaklıyor. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in açık beyanına göre onlar tesbih halindedir. Onların tesbihine engel olamazsın. Şimdi bin tane ağacı kesip onların o riyasız, ivazsız ibadetlerini yok edip oraya bir tane dört duvar cami koyacaksınız. Sonra orada her türlü riyanın karıştığı ibadeti yapacaksınız ve bunu İslam'a fatura edeceksiniz. Mesela bunlar artık hiç düşünülmüyor. Yeşil katletmenin. Demin yukarıda odamda yazıyordum.
Hocam insanlar katlediliyor.
Anız yakma. Anadolu'da asırlardır anız yakılıyor. Siz anız yakmanın İslam'ın özellikle deruni disiplini olan tasavvuf açısından nasıl bir cinayet olduğunu hiç düşündünüz mü? Anız yakmak nedir? İşi rahat halletmek, zahmetsiz halletmek, kısa yoldan halletmek için bitkinin kalmış köklerini yakmaktır bu. O toprağın altında binlerce, belki milyonlarca canlıyı yakıyorsunuz. Ve bunu biz yürütüyoruz asırlardır. Buna İslam izin vermez. Ben mesela anız yakmanın bir ülkeye Allah'ın öfkesini getireceği kanaatindeyim. Ben senelerdir bu anız yakmanın durdurulmasına e, yönelik bir mücadele veriyorum. Başka şey, rivayetlere bakıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim böyle diyor, esirlerle ilgili demin dedik. Rivayetler, nasıl bunları biz doğru kabul edeceğiz? Bu rivayetler bizim anamızı ağlattı, ocağımızı yıktı. Benu Kurayza hicretin beşinci yılında vuku bulmuş bir hadise, Peygamberimizin e, denetiminde. İhanet eden, antlaşmayı bozan Yahudi kabileye bir e, savaş diyelim, ufak çaplı uygulanıyor. Ve kendi hukuklarına göre kendilerine muamele yapılacak. Şimdi rivayetlere bakılırsa orada beş yüz, altı yüz, bazılarına göre yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz insan harp esiri katledilmiş ve hendeklere doldurulmuş. Evet, eğer kendi hukuklarına göre bu yapılmışsa kendi düşen ağlamaz. Bize Tevrat'a göre muamele yapın dendi. Biz antlaşmaları bozduk, ihanet ettik. Onun için bu cezaya layıkız. Bize kendi hukukumuzu uygula demişler rivayete göre ve kendi hukukları da böyle dediği için bunlar doğranmışlar.
Ben mesela bu rivayeti doğru kabul etmiyorum. Çünkü Hazreti Peygamber'e Muhammed Suresinin dördüncü ayeti Medine döneminde inmiş, tamam. Eğer Hicri beşinci yıldan sonraki bir zamanda inmiş ve o hüküm yoksa, Tevrat'a göre verilmiş o hüküm hiç bizi ilgilendirmiyor. Mesele yok. Ama o ayet inmiş de inmişse Hazreti Peygamber'in bu kadar insanın katledilmesine, onlar bunu kendi hukukları için isteseler bile hukuklarına göre müsaade ettiğini ben kabul etmiyorum. Yani bu rivayetlerin de irdelenmesi lazım. Bakın bunları tarih getiriyor, önümüze koyuyor. Öbür tarafa geçiyor. Hazreti Ebubekir döneminde Halid bin Velid'in Ridde olaylarında, dinden çıkma veya devlete isyan olaylarıdır esas onlar. Bazı insanları grup halinde toplayıp yaktığı kaydediliyor. Ya insan ölüm cezasını hak etmişse öldürürsünüz. Yakmak nerededir? Yaş bitkinin yakılmasına izin vermeyen bir dinde bu olur mu? Bu rivayetlerin irdelenmesi lazım. Bunlar, efendim bunlar İslam havuzunun içine atılsın. İslam olur mu kardeşim? Kur'an'ın hiçbir yerine dayandırılmayacak bu icraatın tarihi gerçek olduğunu biz kabul etmek zorunda mıyız? Kabul ettiğiniz zaman bunun faturasını biz nasıl ödeyeceğiz?